Bir şapka bir baston mu?
Evet, evet doğru.
Doğru. Sende de gözlük var.
Gözüm, benim gözüm, sağ gözüm ameliyatlı.
Ama Muzaffer,
Bu, bu gözde kapalı. Fakat bu yüzde elli görüyor. Kur'an'ı falan fevkalade okur.
Muzaffer hocam, senin diyorum çıraklar gözlük takıyorlar.
Evet, ben takmıyorum.
Ben takarsam güneş gözlüğü takarım diyorsun.
Ha, olursa evet, bahçeye giderken gü- güneş gözlüğümü takarım.
Şimdi Muzaffer hocam. Şimdi Muzaffer hocam Afyonkarahisar'ın yaşayan en eski hocası. Yani ilk öğretimde yetiştirdiği bir dünya talebeler yetiştirdi. doksan beş yaşında. Muzaffer abi, böyle genç kalmanın sırrı ne? Yani uzun ömrün, Allah tabii herkese bir ömür biçiyor da uzun ömrün sırrı ne?
Ben az yemek yerim. Evde masa, masa kurulduğu zaman yarım, yarım tabak yemek yerim. Yarısı kalır.
Az yemek yerim diyorsun.
Az yemek yerim.
İki, iki numara.
Bir kere bana her şeyi kafama takmam. Çok ileri gitmem yani.
Üç numara.
İşte bana, işte okuldan kapandığı zaman doğru bahçem vardır, oraya giderim, toprakla uğraşırım.
Yani diyorsun uzun yaşamanın üç sırrı az yemek yerim diyorsun.
Evet, bunlar bana göre bunlar yani.
Ha, az yemek yerim diyorsun. Kafaya takmam diyorsun. Toprakla haşır neşir olurum diyorsun. Geldik sana. Uzun yaşamanın sırrı bir numara.
Bir numara ben sonra sonra sorayım bir evvela şimdi. Geçen sene orucumu tuttum. Binaların tepelerinde çalıştım. Akşamda su içmedim bir yudum. Bana bazıları dediler ki sen ölürsün, su iç dediler. Ya istemiyorsun canım suyu. Oruç açımında bir tas su içerim. Bir de niyetlendim içerim, tamam, başka yok.
Yani oruç diyorsun.
Oruç tutuyorum, çalışıyorum bir de.
Tamam. Senin bir numaran oruç. İki numara
İki numarası az demek. Bu.
az yemek yerim diyorsun.
Ha, ondan sonra bir yerde oturup durmayacaksın. Gezineceksin. Gel.
Hareket.
Ben altmış senedir bir avcılığa giderim. Bazı insanlar ve avcılık arkadaşlar benden pazara ederler. Bize uyuyacaksın gidelim senden derler. Dağlarda yel gibi gezerdim. Cigaradan da vazgeçtim, daha bir buçuk sene oldum. Cigara
Üç numara. Üç numara uzun yaşama.
üç numarası boş durmayacak, gezinecek, yemeği az yiyecek.
Evet.
Ben üç dört sefer yemek yerim günde. Fakat ne yerim şunu hemen.
Az yerim.
Başka yok.
Tamam. Geldik şimdi Hacı abime. Uzun yaşamada bir numaralı sırrın.
Bir numara sırrım az yaşamak, şey az yemek, temiz yerlerde yaşamak.
İki numara.
İki numaram da bu, üç numaram da bu.
Üç numaram da bu diyorsun.
Ha, hepsi bu.
Yenge sağ mı?
Hayır.
Vefat etti. Kaç yıl oldu?
Vefat etti. Sekiz yıl oldu.
Sekiz yıl oldu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.